Abdulkadir Selvi, Kılıçdaroğlu'ndan Akşener'e iki operasyon. Bu kez kulis Ersan Şen'den geldi. Ersan Şen, altılı masayla ilgili önemli bir kulis haberini Habertürk ekranlarında paylaştı. Ersan Şen, canlı yayında Cumhurbaşkanı adayı olabileceğini açıklamış, bunun üzerine Meral Akşener kendisini arayarak teklifte bulunmuştu. Reklam arası Cumhurbaşkanı adaylığı tartışmaları yaşanmış, Meral Akşener altılı masaya dönünce Ersan Şen ortada kalmıştı. Meral Akşener yine bir canlı yayında Ersan Şen'i evinde yemeğe davet etmişti. Tüm bunları neden hatırlatıyorum? İlk formül. Çünkü Ersan Şen, Akşener'in anlattıklarını birinci kaynak olarak paylaştı. 1+2 formülü zannediyorum daha geçerli bir formülmüş. Daha sonra bu içeride değişmiş. Fakat bu konuda 1+5+2 formülüyle ilgili Akşener'in kabul etmek zorunda kaldığı bir formül olmuş dedi. Ersan Şen bu formülden bazı arkadaşların hoşnut olmadığı da ortada diyor. Formülden hoşnut olmayan arkadaşlar kim? Yanıtını yine Ersan Şen veriyor. Sunulan formülden Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş hoşnut olmadı. Masada değişmiş. Ersan Şen'in anlattıklarını takip etmekte yarar var. Çünkü bazı perde arkası bilgileri paylaşacağım. 1+5+2 değil de 1+2 formülü masadaymış. Neticede tanımlamanın doğru yapılması gerekiyor. Böyle bir başkanlık konseyi gibi belki öyle düşünmüş olabilir ama bu sisteme uyar mı uymaz mı ona bir bakmak lazım. Ama daha ziyade 1+2 formülü masadaymış. Sayın Akşener kendisinden öneri gitmediğini, bazı seçeneklerin kendisine geldiğini söyledi. Ben de bu seçenekler arasında iki aday adayından bahsettim dedi. 6 Mart'taki toplantıda sürecin 1+5+2'ye evrildiğini ifade etti. 1+2 formülünün masada 1+5+2'ye evrildiğini kim söylüyor? Meral Akşener söylüyor. İmamoğlu Akşener'i arıyor. Ersan Şen'in açıklamaları üzerine İYİ Parti ve CHP kulislerine kulak kabarttım. Akşener masaya döner mi, altılı masanın toplantısına katılır mı tartışmalarının sürdüğü bir sırada Ekrem İmamoğlu saat 22.30'da Meral Akşener'i arıyor. Mansur Yavaş'la birlikte gelmek istediklerini söylüyor. Akşener'in hay hay gelin ama Kemal Bey'in bilgisi var mı dedim dediği görüşmeden söz ediyorum. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş gece saat 02.15'te Akşener'in evine geliyorlar. Geldikleri formül şu: Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olacak. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın da icra yetkileriyle donatılmış Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaklarını açıklayacak. Akşener bu modeli kabul ediyor. Yazılı hale getiriyor. İmamoğlu ve Yavaş'la birlikte Kılıçdaroğlu'na gönderiyor. 5 Mart Pazar günü saat 21.30'da bu kez Kılıçdaroğlu Akşener'i arıyor. İki arkadaşın geleceğini söylüyor. Akşener'in ağzı sütten yandığı için yoğurdu üfleyerek yiyor. İmamoğlu ve Yavaş'la görüştüğünü söylüyor.
Formülü yazılı hale getirdiğini ifade ediyor. Kılıçdaroğlu bilgisi olduğunu ifade ediyor. Arkadaşlar size öneri getirecek diyor. Kılıçdaroğlu kabul ediyor. İYİ Parti cephesi Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı karşılığında İmamoğlu ve Yavaş'ın yardımcılığını kabul ettiğini söylüyor. CHP cephesi ise Kılıçdaroğlu'nun bu öneriyi altılı masaya götürmeyi kabul ettiğini savunuyor. Eğer bu öneri kabul edilirse İmamoğlu ve Yavaş istifa etmek durumunda kalır. O takdirde İstanbul ve Ankara belediyeleri yerel seçimlere kadar AKP'nin eline geçer. Kılıçdaroğlu bunu kabul eder mi diye itiraz ediyorlar. Akşener, İmamoğlu ve Yavaş'ı Cumhurbaşkanı adayı yapamıyor ama güçlü Cumhurbaşkanı yardımcıları olarak sistemde yer almalarını kabul ediyor. Kılıçdaroğlu'yla Çukurambar'da bir otelde yaptığı görüşmede mutabakatı kesinleştirince masaya dönüyor. Arka masa diplomasisi. Arka kapı diplomasisi deriz ama burada arka masa diplomasisi işliyor. En azından İYİ Parti'deki kanaat öyle. Kılıçdaroğlu Akşener'le mutabık kalırken diğer yandan beşli masayla ayrı bir temas kuruluyor. Tabi bundan Meral Akşener'in haberi yok. Akşener bu kanaate altılı masaya oturunca varıyor. Çünkü biraz önce Kılıçdaroğlu'yla anlaştıkları 1+2 formülüne masadan itiraz geliyor. Akşener ikinci kez masayı terk etme gücünü kendinde bulamıyor. 72 saat içerisinde yaşadığı linç onu geri adım attırıyor. Kılıçdaroğlu bir kez daha masayı yanına alarak İmamoğlu ve Yavaş'la ilgili formülü istediği yönde şekillendiriyor. İmamoğlu ve Yavaş'ı sisteme dahil ediyor ama siyasi kaderlerini avuçlarının içine alıyor. Kılıçdaroğlu istediği zaman ve istediği kurallar çerçevesinde Cumhurbaşkanı yardımcıları olmalarını kabul ettiriyor. İstanbul modeli. Ersan Şen'in başkanlar hoşnut değil dediği nokta burası. CHP kanadında 1+2 formülünün İstanbul sermayesinin formülü olduğu görüşü hakim. İş dünyası Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı yapamadı ama başbakan yetkisiyle donatılmış Cumhurbaşkanı yardımcısı yapmak için bu formülü geliştirmiş diye düşünüyorlar. İstanbul modeli altılı masaya gelince Ankara modeline dönüşüp bildiğimiz şeklini alıyor. Erbakan Ecevit koalisyonu. Temel Karamollaoğlu Erbakan Hoca da siyasete atıldığında ilk koalisyonu CHP ile kurdu dedi. Doğru ama onun devamını söylemiyor. Kıbrıs Fatihi oldu. 1974 yılında kurulan CHP-MSP koalisyonunun en büyük başarısı Kıbrıs Barış Harekatı oldu. Ecevit'in Kıbrıs Fatihi olduğu, dağlara taşlara Karaoğlan yazılarının yazıldığı Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra ne oldu? Erbakan Ecevit'i Kıbrıs Fatihi yaparken Ecevit koalisyon protokolüne rağmen İskandinav ülkelerine yapacağı yurt dışı gezisi için Erbakan'a vekalet vermedi. Erbakan'a güvenmediğini söyledi. Erbakan da yurt dışına çıkış kararnamesini imzalamayınca Ecevit istifa etti.
Ecevit kazandı. Sonunda kazanan kim oldu? Erbakan Hoca CHP ile koalisyon kurduğunda 48 milletvekili vardı. Hükümet yıkıldıktan sonra gidilen 1977 seçimlerinde ise MSP'nin milletvekili sayısı yarı yarıya azalıp 24'e düştü. O koalisyonun tek kazananı Ecevit oldu. Ecevit hem Kıbrıs Fatihi oldu hem de girdiği ilk seçimde 213 milletvekili çıkardı. Şunu bir kenara yazın. Tarih tekerrür edecek. Altılı Masa'nın kaybedeni Saadet Partisi, kazananı ise Kılıçdaroğlu olacak. Yavuz Ağıralioğlu istifa edecek mi? İYİ Parti'nin etkili isimlerinden Yavuz Ağıralioğlu'nun istifa edeceği yönündeki bilgiler kulislere yansıdı. Ancak benim edindiğim bilgiye göre Ağıralioğlu bu aşamada istifa etmeyi düşünmüyor. Ama kırgın. Kırgınlığının da Akşener tarafından bilinmesini istiyor. Nihai kararını vermeden önce Akşener'le görüşmeyi planlıyor. Peki Yavuz Ağıralioğlu neden kırgın? Meral Akşener'in altılı masadan kalkmasını doğru bulanlardandı ama geri dönüşünü doğru bulmuyor. Akşener'in masaya dönüş şeklinin hem İYİ Parti'ye zarar verdiğini hem Akşener'in güvenilirliğini zedelediğini düşünüyor. İYİ Parti içinde Yavuz Ağıralioğlu gibi Akşener'in masaya geri dönüş şeklini doğru bulmayan bir grup var. Tabii iyi oldu, altılı masa kurtuldu, Millet İttifakı dağılmadı diye sevinenler olduğu gibi. Ancak Yavuz Ağıralioğlu rahatsızlığını gizleyemeyenlerden.